Bu akşam Bilgi Üniversitesi'ndeyiz ve gördüğünüz gibi bu akşam flamenco gösterisi var. Cervantes desteğiyle Pera Sanat Okulu'nun organize ettiği flamenco gösterisi. Hatta resimdeki bayan Maria Jose benim de flamenco hocam. Hep beraber izleyelim. Hadi gidelim. Evet, şimdi benim flamenco dans hocam <laughs> Maria Jose Martin yanımızda. Türkiye'ye hoş geldiniz. Elinizde kameraları olursa tabii ki dans provaları falan çekiyorsunuz ama nasıl kullanmak istiyorsunuz?
Eh, o sea, para nosotros, por ejemplo, las cámaras eh, de vídeo, las cámaras de D V D que pueden grabar lo que nosotros hacemos es muy importante, puesto que eh, es la única forma que tenemos.
Evet, çok doğru. Tabii ki Maria Jose'nin dediği gibi bu tür danslar ya da müzikler, sanat çalışmalar yazıya dökemiyoruz. Dolayısıyla bu şekilde görüntüleri alıp tekrardan izlemek gerçekten çok faydalı.
Esto es estupendo.
Çok güzel.
Mini mini.
Y no, y no pesa.
Bien. Bien.
Ve ağır, ağır da değil. Gösteriyor mu diyor.
beş megapiksel ve fotoğrafta çekilebiliyor.
Cinco megapixel. Eh, puedes sacar fotos también.
No, esto es estupendo.
Ve bunu mesela e, dans provasını çektikten sonra bunu kabloyla direkt televizyona bağlayıp izleyebiliyor.
Ah, y directamente lo puedes poner a la televisión, lo puedes ver.
Ah, la dirección a la televisión. ¡Ah, increíble! Sí, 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 sí.
Fantastico.
Fantástico.
Fantástico.
Fantastico.
Sí.
<laughs> E, sahneden önce böyle hemen de yakaladım. Şimdi de çok güzel sahneyi izleyeceğiz. Flamenco ile ilgileniyorsunuz. Ne kadar zamandır ilgileniyorsunuz?
Ben iki buçuk senedir.
İki buçuk senedir dans ediyorsunuz. Siz?
Sekiz yıldır hocalık yapıyorum.
Hocalık yapıyorsunuz. Oh ne güzel. Burada hoca çıktı tabii ki. Ne haber? Ne yapıyorsun?
İyilik, teşekkürler.
<laughs> İyiyim.
Sen? <laughs>
Burada seni gördüm. Tabii ki Maria Jose Martin'i izlemeye geldik.
Evet.
Bu arada sana hemen bunu göstermek istiyorum. Zaten benim elimde böyle minik makineleri görmeye alışmışsın.
Evet.
Aslında bunlar çok basit. Bak gördüğün gibi böyle şuradan açılıyor.
Hı.
Ondan sonra zoom yapıyoruz filan.
Görüntüsü kadar kullanımda pratik bir şey herhalde.
Evet, çok pratik.
Hani böyle kocaman makineler taşımaya gerek yok gibi.
Böyle şeyler olursa. Evet evet, özellikle bayan için böyle minik çantaya da hemen koyabilecek şeyler.
Hı hı. Aksesuar gibi duruyor zaten.
Evet, böyle şeyler olursa sen de kullanmayı herhalde düşünürsün değil mi? Ne kadar tekne uzak olsan da, kocaman makineleri istemiyor olsan da.
Evet. Evet, evet. Neymiş bu?
Sanyo'nun C beş.
Sanyo. Sanyo yine geldi.
Evet, yine geldi, bizden geldi.
<laughs> Evet.
Gerçekten siz ikiniz de mi şimdi sahneye çıkıyorsunuz?
Arkadaşı çıkıyor. Evet, e, bayan ama dans etmek için değil sanıyorum.
Değil, cello çalacağım ben.
Cello çalacaksınız.
Grubun cellocusu.
Aa, ne kadar güzel. Evet, bu haftalık bu kadar, çok güzeldi değil mi? Bundan sonra her hafta bu minik arkadaşım Sanyo C beş kamerasıyla beraber sizleri çok ilginç yerlere götürmeye devam edeceğiz. Şimdi de basit bir sorum var. Bu soruya doğru cevap verin ve belki de bu minik arkadaş Sanyo C beş kamera sizin olacak.
Flamenko hangi ülkeye ait bir dans çeşididir? A. İtalya, B. İspanya, C. Norveç. Sanyo C beş şovu sundu.